There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Best Play and the Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin uzun zamandır beklediğiniz VIP çekiliş videosunu çekiyorum arkadaşlar en sonunda. Çekilişe katılanlar bunlar arkadaşlar, yani 8 kişi. Düşündüğümden az kişi katıldı ama arkadaşlar yani bayağı kişi, yani yine de katılanlar var. Hemen arkadaşlar hiç bekletmeden çekilişi yapıyorum. Çekilişi random.org üzerinden yapacağım. Ses için özür dilerim. Ben önceden sayıları yazdım. 1'e 8 dedim ve çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da bir de yedek talihli için çekiliş yapacağız. Evet arkadaşlar, 5 numara kazanan. 5 numara kazandı. 5 numarada kim var? Bakalım bir. Kapat. OyunTR kazandı arkadaşlar. 5 numara. OyunTR. Eğer bu kişiye 24 saat içinde ulaşamazsak onun için de bir kişi daha seçeceğiz. Ama bu sefer 7 kişinin içinden seçeceğiz. Yine aslında 8 kişinin içinden seçelim. Boş verin. Oluştur diyorum arkadaşlar ve 4 numara. 4 numarada kim varmış? Hemen ona bakıyoruz. Ef Cow Gamers. Tam nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Ef Cow Gamers diye bir arkadaş. Arkadaşlar eğer Oyun TR'ye 24 saat içinde ulaşamazsak Ef Cow Gamers kazanmış demektir. Eğer ikisine de ulaşamazsam yeniden çekiliş yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.